Amerikan New York Times gazetesi İstiklal Caddesi'ndeki saldırı haberini turizm vurgusu yaparak okuyucularına duyurdu. Gazetenin yitip giden canları yok sayıp kanlı saldırıyı turizm üstünden değerlendirmesi tepki yarattı.
Turizm vurgusu yaptı, haber başlığı sosyal medyada büyük tepki çekti. Amerikan New York Times gazetesinin İstiklal Caddesi'nde düzenlenen kanlı saldırıyı haberleştirme şekli tepkilere yol açtı. Gazete saldırı sonrasına dair bir fotoğraf yayınladı. Fotoğrafla birlikte her yıl dünyanın dört bir yanından Türkiye'yi ziyaret eden on milyonlarca turistin çoğu pazar günkü bombalamanın gerçekleştiği bölgede vakit geçiriyor ifadelerini kullandı. Gazetenin attığı başlık sosyal medyayı ayağa kaldırdı. Birçok kullanıcı New York Times'ın saldırı üzerinden İstanbul'daki turizm faaliyetlerini hedef aldığını savundu. Kullanıcılar saldırıda ölenlerin hiçbiri turist değildi dedi. Haberin derhal kaldırılması ve özür dilenmesi gerektiği vurgulandı.
Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri heyetleri bu şekilde bir görüşme gerçekleştirdi. Şimdi efendim İletişim Başkanı Fahrettin Altun Taksim İstiklal Caddesi'ndeki hain saldırıya ilişkin açıklama yaptı. Sivillere yönelik terör saldırılarının bazı ülkelerin terör örgütlerine desteğinin doğrudan ve dolaylı sonuçları olduğunu söyledi. Ve bu ülkelere teröre desteği kesin mesajı verdi.
İletişim Başkanı Fahrettin Altun, İstiklal Caddesi'nde meydana gelen bombalı saldırıya ilişkin sosyal medya hesabından açıklama yaptı. Altun, hain saldırının faillerinin bulunacağını ve ağır bedeller ödetileceğini söyledi. Aziz şehrimiz İstanbul'da terör bir kez daha çirkin yüzünü gösterdi. Hayatını kaybedenlere rahmet, yaralılara şifa diliyoruz. Bu saldırının arkasındaki gerçek failleri bulacağımızdan ve onlara ağır bedeller ödeteceğimizden kimsenin şüphesi olmasın. Teröristler bu menfur saldırılarla milletimizi ve hükümetimizi yıldırabileceklerini, ülkemize korku yayabileceklerini sanıyorlar. Masum sivillere yaptıkları saldırılarla milletimizi sindirebileceklerini zannediyorlar ama başaramayacaklar. Teröre destek veren ülkelere tepki gösteren Altun bir de çağrıda bulundu. Uluslararası toplum bilmelidir ki sivillerimize yönelik terör saldırıları bazı ülkelerin terör örgütlerine verdiği desteğin doğrudan ve dolaylı sonuçlarıdır. Bu ülkeler Türkiye'nin dostluğunu istiyorlarsa teröre doğrudan ve dolaylı desteklerini derhal kesmelidirler.
Altun, teröre karşı birlik mesajı da verdi. Her seferinde bunlara karşı koyduk. Her seferinde daha güçlü ve daha birlik olarak çıktık. Her seferinde yılmaksızın faillerin peşine düştük. Bu sefer de farklı olmayacak. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın sarsılmaz liderliğindeki hükümetimiz, teröristleri nerede olurlarsa olsunlar takip etmekten ve cezalandırmaktan asla geri durmamıştır. Bugün derin bir acı hisseden halkımıza, masumlara saldıranların çok ağır bedeller ödeteceğinin sözünü veriyoruz.